Hayırlı günler dostlar. Tüm dünyadan ne var ne yok hızlıca aktaralım. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de yirmi dört saatte ikinci Türk insansız hava aracı saldırımızdan bahsedilmiş. Haseke kırsalında teröristler tarafından kullanılan aracın hedef alındığı, daha sonrasında da teröristlerin öldüğü ve yaralandığı haberi servis ediliyor. Bu yirmi dört saatte ikinci Türk insansız hava aracı saldırısı olarak kayda geçiyor. Yine İran dostlar yaptırımlardan etkilenmemek için faaliyetleri yavaş yavaş Suriye'ye kaydırıyor. Tabii bunu gizli bir şekilde yapmaya çalışırken yine yakalanmış durumda. İran'ın nükleer faaliyetinden bahsediliyor. Üçüncü İran uzman grubu Doğu Palmira yakınlarına yani Suriye'ye fosfat alanlarına ulaşmış durumda. Haberi görmektesiniz. Palmira'nın güneyinde İran işgalindeki fosfat sahaları alanında araştırma yapmak üzere İran'ın devrim muhafızları koruması altında bilim adamlarının buraya geldiği belirtiliyor. İranlı uzmanlar yine Mart ayında da bölgeye gelerek incelemelerde bulunmuştu. İranlı uzmanların muhafız kadrosunun değiştirildiği belirtiliyor. Bilindiği gibi İsrail'den korktukları için sürekli burada başka gruplar bu bölgeye getiriliyor. Özellikle kendi askerleri ölmesin diye Afganistan'dan Fatimiyyun milisleri getiriliyor. Zırhlı araçlarla beraber İran devrim muhafızları Doğu Humus çölünde zemine kazılmış bodrumlardan geçerek yeraltı tünellerine iniyor ve burada incelemelerde bulunuyor. İran himayesinde burada nükleer çalışmaların yapıldığı belirtilen haberde bu bölge aynı zamanda tamamen tahkim edilmiş ve yaklaşılması bile yasaklanmış bir bölge. Yine hayvanların yaklaşması da bu bölgeye yasak. Bu bölgenin doğa koruma alanı olduğuna yönelik de haber paylaşılmış. İran gizli çalışmalarını burada yürütüyor. Ülkemizde de dostlar Ordu'da Güney Azerbaycan Türklerinden Elyar Türker, Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığı, Türkiye'nin güçlenmesi isimli konferansı gerçekleştiriyor. Kendisi Ordululara Güney Azerbaycan hakkında bilgi verirken buradan görüntüleri görmektesiniz. Güney Azerbaycan bağımsız olur inşallah şeklinde de paylaşımlar yapılmış. Diğer haber, tekrar Suriye'ye geri dönüyoruz. Üçüncü gün arka arkaya Rus jetleri ve helikopterleri Suriye-Türkiye sınırında Haseke Rakka kırsalında cephe hattında uçuş gerçekleştiriyor. Bugün dostlar Azerbaycan'da bir konferans yapıldı, ondan bahsedelim. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Bakü'de gerçekleştirdiği on birinci Turizm Bakanları Konferansı'nda inanç turizminin en önemli şehirlerinden birisi olan Şanlıurfa'nın iki bin yirmi üç yılı turizm kenti seçildiği de duyuruldu. Milli Savunma Bakanlığımız Fransa ile tatbikatlarına devam ediyor. T C G Salih Reis Fırkateynimiz, NATO Daimi Deniz Görev Grubu ikide görevli olan T C G Gökova Fırkateynimizle beraber İtalya'dan Margottini, Fransa'dan F C Provence'la Doğu Akdeniz'de H E S S yani geçiş eğitimi icra ediyor.
Bunun dışında haber dostlar, savunma sanayi haberi aktaralım. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, dost ülkelere savunma sanayisi ve güvenlik ihtiyaçlarının karşılanmasında işbirliği çağrısında bulundu. Ülke ismi vermedi. Sadece dost ülkelere işbirliği çağrısı yaptı. Burada konferansa elli bir ülkeden yetkinin katıldığını da söyleyelim. Bilindiği gibi dostlar, Rusya dün Ukrayna'da alışveriş merkezini vurmuştu. Ukrayna bu açıklamayı yapmış ve görüntüler yayınlanmıştı. Rusya'dan alışveriş merkezine yönelik açıklama geliyor. Rusya alışveriş merkezini vurmadığını iddia etse de açıklamalarına bakalım. Öncelikle alışveriş merkezi ile ilgili kısmını açıklıyoruz. Daha sonrasında diğer haberleri, diğer açıklamaları da aktarırız.
Операцию на Украине.
Haber şu şekilde: düşmanlıklara katılmak için seferber edilen Ukrayna vatandaşlarının yetersiz eğitimi ve yabancı paralı askerlerin düşük eğitimi giderek dost ateşini görünür hale getiriyor. Böylece altmışıncı Piyade Tugayı'nın doksan yedinci taburunu ikmal yapmak için gelen askerler meslektaşlarından havan ateşine maruz kaldı açıklaması yapılırken olay yerinde ölenler ve yaralananlar var. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Ukrayna topraklarındaki askeri tesislere yönelik saldırılarına devam ediyor. yirmi yedi Haziran'da Poltava bölgesinde Kremenchuk şehrinde Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri A B D ve Avrupa ülkelerinden alınan silah ve mühimmatlarla hangarlara yüksek hassasiyetli hava tabanlı silahlarla saldırı gerçekleştirdi. Karayolu yakınlarında Kremenchuk fabrikası vuruldu açıklaması yapılırken yüksek hassasiyetli operasyon sonrasında Donbas'ta Ukraynalı birlik grubuna daha fazla sevkiyat yapmak için yoğunlaşan Batı yapımı silahlar vuruldu. Batılı silahlar için depolanan mühimmatın patlaması fabrikanın yanında bulunan ve çalışmayan alışveriş merkezinde yangına neden oldu açıklaması yapılıyor. Fakat alışveriş merkezinde binlerce kişinin olduğu belirtilse de Rusya çalışmayan ifadesini kullanmış. Dolayısıyla Rusya çocuk gibi kendini kandırmaya devam ediyor. Yine işgal sırasında dostlar toplam olarak iki yüz on sekiz uçak, yüz otuz üç helikopter, bin üç yüz seksen iki insansız hava aracı, üç yüz elli uçaksavar füze sistemi, üç bin sekiz yüz otuz yedi tank ve diğer zırhlı savaş aracı, altı yüz doksan çok amaçlı roket atar, üç bin otuz yedi Sahra topu ve havan topunun yanı sıra üç bin sekiz yüz seksen dokuz adet özel askeri araç imha edildi açıklaması yapılırken Ukrayna'ya ait Toçka-U'ların düşürüldü. Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait üç adet Su yirmi beş uçağı ve bir adet Mi sekiz helikopterinin havada vurulduğu duyuruldu. Aynı zamanda dokuz Ukrayna insansız hava aracının da imha edildiği açıklanıyor. Bilindiği gibi dostlar, bugün ve yarın İspanya'da NATO zirvesi yapılırken İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'ni takip etmek için çeşitli ülkelerden iki binin üzerine gazeteci burada yer alırken zirveye tam tamına on bin polis ve asker katılmış durumda. Burada güvenliği sağlamaya çalışıyorlar. Bu bağlamda da bir görüntü yayınlanmış.
Yunanistan Savunma Bakanı Deniz Harp Okulu'ndan otuz üç genç bayrak taşıyıcının mezun olduğunu duyuruyor. Kısacası Yunan donanmasına otuz üç askerin katıldığı duyuruldu. Bu kadar düşük bir sayıda bile paylaşımın yapıldığını görmektesiniz. Yunanistan donanmasına genç askerler katılmış durumda. Bizzat Yunanistan'da General Konstantinos Floros tarafından bu şekilde bir paylaşım yapılmış. Genelkurmay Başkanı'nın da törene katıldığını görmektesiniz.
Зато мировая торговля становится барьеров
Diğer haber aktaralım dostlar. İran BRICS üyeliği için başvuruda bulundu. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, ülkenin BRICS'e katılmak için başvurduğunu söyledi.
Хотел бы особо отметить, что актуальность взаимодействия и партнерства, определяющие наши ценности, резко возросла в условиях разблокировки международных.
Yaptığı açıklama Tasnim News haber ajansında yayınlanırken Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika içeren ekonomik koalisyondan bahsediyoruz.
Эта ситуация назревала давно и стала неизбежным всеми сторонников так называемого либерального порядка на размывание международного права, подобных многосторонних интересы
Organizasyon iki bin altı yılında Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'nun bir parçası olarak kurulmuş durumda. Daha öncesinde Çin Dışişleri Bakanlığı ayrıca Endonezya, Türkiye, Suudi Arabistan ve Mısır'ın da BRICS'e katılma isteklerinin olduğunu söylemişti. Burada dünya nüfusunun yüzde kırk ikisi, dünya gayri safi yurt içi hasılasının ise yüzde yirmi dördünü temsil ettiklerini hatırlatalım.
и сохранения сохранения своего доминирования некоторые страны последовательно стремятся подменить глобальную архитектуру, опирающуюся по неким порядком, основанным на правилах.
Bunun dışındaki diğer haberi aktaralım dostlar. Görüldüğü üzere Peskov konuşuyor. Peskov düşmanlıkların zamanlaması hakkında Ukrayna gün sonundan önce her şeyi durdurabilir açıklamasını yapıyor. Kendisi Ukrayna'nın teslim olması gerektiğini söyledi.
Но этих правил придерживаться не пойдет.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov zaman varken Ukrayna'nın teslim olması gerektiği yönünde açıklamalarda bulundu.
Сдержать Россию нельзя готовых по придуманным кем-то правилам, безрассудное применение нелегитимных санкционных инструментов.